Max Payne bir ve Max Payne ikinin remake'i duyurulduktan sonra şu videoyu hazırladım ve o videodan sonra hız kesmeden Max Payne üçü oynadım. Bu sırada Max Payne iki arda kaynadı çünkü Max Payne üçe verilen tepkilerin gerçekten hak edip hak etmediğini çok merak ettim. Çünkü bu oyunun diğer Max Payne oyunlarından farkı Rockstar Vancouver tarafından geliştirilmesiydi. Tabii ki geliştirici ekibin değişmesi serinin önceki oyunlara bağlılığını da büyük ölçüde etkiliyor. Peki neden Max Payne üçü Remedy değil de Rockstar Vancouver geliştirdi? Sam Lake'in açıklamalarına göre ilk oyun çıktıktan sonra oyunun hakları Take-Two ve Rockstar'a satıldı ve bu anlaşmanın bir kısmı Max Payne oyununun devamı niteliğinde yeni bir oyun geliştireceklerine dair bir anlaşmaydı. Ve Max Payne iki son Max Payne oyunu anlayışı ile geliştirildi. Kısaca Sam Lake Max Payne üçü geliştirmeyi hiç akıl etmedi ve seriyi Max Payne iki ile sonlandırmayı düşünüyordu. Ancak oyunun hakları Take-Two ve Rockstar'a ait olduğundan hayranların yoğun isteği üzerine Max Payne üçü geliştirdiler. Bunun üzerine Sam Lake, Max Payne üç Remedy tarafından geliştirilseydi daha farklı bir oyun olurdu açıklamasını yaptı. Sonuç olarak elimizde serinin önceki oyunlarına göre daha farklı bir oyun bulunmakta. Max Payne üç daha önceki Max Payne oyunlarına nazaran bol bol ara sahne barındırıyor ve bu bir süre sonra çok rahatsız etmeye başlıyor. Oyunu bir dakika oynuyorsunuz, sonra ara sahne, ardından bir dakika daha oynuyorsunuz ve yine ara sahne. Bu durum oyun boyunca devam ediyor ve bir süre sonra bıktırabiliyor. Çünkü ara sahneler gözü aşırı yoruyor. Madem o kadar ara sahne var, sen de izlemeden geç diyebilirsiniz. Ancak bu ne yazık ki mümkün değil. Çünkü ara sahne sırasında oyun yükleme yaptığından ara sahneleri hemen geçemiyorsunuz. Ve bu yükleme süreleri de çok uzun sürüyor. Hem oyunun hikayesini merak eden için hem de oyunun hikayesini takılmadan oynayıp geçmek isteyen biri için bu durum pek güzel olmamış. Önceki oyunlara baktığımızda karanlık bir atmosferin bizi karşıladığını görüyorduk ve bu da benim çok hoşuma gidiyordu. Ancak Rockstar ile Remedy arasında çok büyük bir atmosfer farkı olduğundan Max Payne üçte daha farklı bir atmosfer ile baş başa kalıyoruz. Oyun içerisinde eskiye dönüp oynadığımız bölümler dışında daha çok renkli bir atmosfer bizi karşılıyor. Normalde atmosfere biraz daha laf ederdim ancak bu onların tercihi olduğundan bir şey diyemiyorum. Aynı oyun içerisinde bir şuna bakın bir de buna. Açıkçası ben karanlık ve puslu atmosfere sahip oyunları daha çok seviyorum. Ve keşke oyunun tamamı da böyle olsaymış diyorum. Ancak şu anki hali de gayet iyi. Üstelik sürekli değişen bölümlerin tasarımları da güzel olması hep aynı şeyi oynuyor hissine kapılmamamıza yarıyor. Ancak siper sistemi işleri biraz bozuyor. Max Payne birde bölüm tasarımının gerektirdiği durumlar vardı. Bir odaya girdiğimizde düşmanın nereden çıkacağını önceden tahmin etmemiz ya da odaya girdiğimizde düşmanların yerlerini hızlıca belirleyip sürekli hareket halinde olup düşmanın işini hızlıca bitirmemiz gerekiyordu. Yani Max Payne birin bölüm tasarımı bizi sürekli tetikte olmaya itiyordu. Ancak Max Payne üçteki siper sistemi bu durumu ortadan kaldırıyor. Düşmanlarla karşılaştığınızda ilk yapmanız gereken şey arkasına geçeceğiniz bir siper bulmak oluyor.
Ardından siperin arkasından bullet time'ın da yardımıyla düşmanların işini bitiriyorsunuz. Ve bu durum sürekli olarak bu şekilde devam ediyor. Elbette Spec Ops The Line kadar siperin arkasında durduğumuz bir oyun değil. Ama ben oyunu oynarken yaptığım şey basitti. Düşmanı gördüğümde siperin arkasına geçiyorum ve düşmana ateş ediyorum. Ardından düşman siperin arkasına geçiyor ve ben onları öldürene kadar ya da onlar beni öldürene kadar çatışma devam ediyor. İşte Max Payne üçü diğer Max Payne oyunlarından ayıran faktör tam da bu. Önceki oyunlar size her an tetikte olmanızı gerektirirken Max Payne üçte siperin arkasında geçmeniz yeterli oluyor. Gelelim vuruş hissine. Bence oyunun en iyi yaptığı şey vuruş hissi. Üstelik oyunun fiziği de işin içine girince daha da güzel olmuş. Bir çatışma çıktığında mermilerin etraftaki objeleri parçalaması, aynı zamanda düşmanı vurduğumuz yerine göre tepki vermesi, övülmesi gereken bir diğer konu. Max Payne üç silah çeşitliliği bakımından Max Payne bir kadar olmasa da gayet yeterli. Oyuna genel olarak baktığımızda atmosferi, bölüm tasarımları, mekanları ve vuruş hissi iyi iken G T A beş asetleriyle yapılmış, hikaye ve hikaye sunumu kötü olan ancak müzikleriyle de sizi içine çeken bir yapım. Belki hatırlatmakta yarar vardır, bunlar benim fikrim. Yani oyunu oynadığınızda benimle aynı fikirde olacaksınız diye bir şey yok. Ama ben bu oyunu oynarken çok keyif aldığımı söylemem gerek.